Zehra, Fatıma Zehra. Hadi hayırlı olsun.
Hem de hoş geldiniz Sayın Valim.
Bebeğimizin ismini de... Torunumuzun da ismi Fatma.
Benim ismim de Fatma değil, benim ismim.
Öyle mi? Evet.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Zehra demek gül çiçekti. Fatma zaten Peygamber Efendimizin kızının ismi. Hem gül çiçek hem Fatma. Evet. Evet. Arkadaşlar bu iyi günde kötü günde projemiz kapsamında belli gelir grubundaki hastalarımızın yeni doğum yapma durumunda hem çocuklarımızın mama setini takdim ediyoruz. Şöyle takdim etmiş olalım size. Çocuk mama vaktine geldiği zaman burada bunları mama seti olarak kullanır. Neyse yoksa otuz dokuz.
Vardı da size yani.
Ha, tamam. otuz sekiz değil ama otuz dokuz verelim. otuz dokuz da herhalde ayağından çıkmaz. Böylece hem mama setimizi hem terliğimizi hem de pijamamızı size takdim ettik. Kızımızın da adını vermiş olduk. Adıyla inşallah uzun yıllar ömürlü yaşasın. Sağlık durumunda bir şey yok değil mi? Kim takip ediyor burayı? Fatma Hanım sağlık durumu iyi değil mi yavrum?
İyi iyi. Taburcu hastamız bizden şu.
Evet. Hangi köyde? Merkez ilçenin?
Bir şey yapayım doktorum.
Aşağı Merkez hocam. Merkez. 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 Evet, beyefendi nerede? Eşiniz? Nerede bir görelim bakalım ya.
Eşleri içeri almıyoruz ya Sayın Valim.
Öyle mi?
Yani
E bu kadar insan aldınız.
Yakında mı? Yakında mı? Tamam bir Fatma Hanım gönderelim.
Bir gelsin bakalım, gelsin.
Gelsin. İsmini, ismi neydi? Caner Yalın.
Caner Bey gelsin.
Caner Yalın. Çocuğa hangi ismi verdiniz bir daha?
Kötü Günde projemiz, insanların doğumundan ölümüne kadar hayatın hem acı hem tatlı anlarında vatandaşlarımızı kucaklayan, devletimizin bütün imkan ve kabiliyetleriyle hastanede, değişik alanlarda sunduğumuz kamu hizmetleri yanında bir farkındalık oluşturmak, her anda vatandaşın yanında olduğunu devletimizin göstermesi bakımından fevkalade önemli bir proje. Bu projede doğum yapacak hanımefendilerin çocuklarına yönelik mama seti, hastaneye girecek hanımların efendim pijamaları ve terlikleri takdim ediliyor. Bu çocuğumuz erkekse ve sünnet dönemi geldiğinde bunu bir saat hediyesiyle kendisini mutlu etmeye çalışıyoruz. Evlilik dönemi geldiği zaman nikahta yine bu proje kapsamında kendilerine bir fincan takımı takdim ediliyor. Allah gecinden versin, herkese uzun ömürler versin ama ölüm durumunda hayatın da e, gerçeği taziye evlerimizde de şeker ve çay olarak bu proje kapsamında destekler sağlıyoruz. Bugün burada bu projenin İyi Günde Kötü Günde projesinin startını vermiş olduk.
Memleketimiz için, Bitlis'te yaşayan vatandaşlarımız için, özellikle belli gelir grubundaki vatandaşlarımız için hayırlı olmasını diliyorum. Bu projede emeği geçen başta vali yardımcımız olmak üzere ilgili vakıf müdürü arkadaşım, burada çalışanlar, projenin ortakları olan Sağlık Müdürlüğü ve diğer birimlerimiz, hastane başhekimimiz, hastane çalışanlarımıza ve vatandaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.